Gel gel gel.
Gel şu güzelliklere bak.
Abi bu nedir abi? Şuraya bak ya.
Ne haber?
Osman'cığım hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Os Osman'ı görmedik ha.
Merhabalar.
Osman.
Şuraya bak şuraya diye dalıyoruz abi.
Yapacak alıştım artık ya.
Şimdi e, heh.
O, bir dakika yol yapan yeğenim. En önemli bölümü bir atlıyoruz.
Buraya mı gelelim?
Ha, tabii baş, step by adım adım gidelim.
Tamam.
Ha.
Açılış yapıyoruz.
Balık baştan kokar.
Açılış yapıyoruz.
Buyurun. Buyurun.
A Adabey'i.
Lipsos. Lipsos.
Adabey'i.
Bunun tartışmasını yaklaşık bir saat yaparım tartışmasını.
Bak benimle iddiaya girmeyin.
Ya gözünü seveyim ya.
Yani bir deneyin isterseniz.
Benden yani benden bu konuyu bak balık dedektif ya bak dedektif.
Şimdi bir atasözü var. Kalabalıkta yapılan artistliğin tenhada affı olmaz. Bana artistlik yaptı kalabalıkta, ona öğreteceğim ben.
Aa,
Adabey'i mi, Lipsos mu?
ben söylüyorum <laughs> Adabey'i.
Heh, aramıza girme yol yapan yeğenim.
Evet abi çok güzel. Bir sürü bir şey var. Her şey var.
Çek yeğenim daha doğru. Çek çek.
Harika. Bak e, deniz çuprası şöyle yanaklardan belli zaten. Harika. Peki abi. Oo buraya bak ya.
Pardon şöyle. Şu yol yapan yeğenim Rottweiler cinsi. Rottweiler. Neden Rottweiler? Bak şuradan ısırdığı zaman, bak ısırdığı zaman koparıyor. Şöyle.
Sen böyle mi yapıyorsun?
Tabii bak bak bak. Yapıyor. <laughs> Rottweiler cinsi bak. Gördün mü?
Peki abi.
Yapma sakinleşsin.
Gel abiciğim gel. Tamam. Kapatalım.
Gelelim.
Evet. Tabii et falan da var da tabii biz şimdi buraya cunda deyince abi balık diye kafamı.
Cunta.
Ha bir de cunta diyor. Cundayı cunta olarak
Cunta olarak.
Bunu, buna tartışırız.
lanse ediyor. Ha.
Buna tartışırız.
Evet bunu da tartışırız abi.
İkinci artisti geldi.
Şimdi bak Teo Nazik. Bizim Ali Nazik var ya. Ali Nazik'in Teo Nazik'ini yapmışlar gördüğüm kadarıyla.
Evet. Bu bölge biraz daha böyle kafa karıştırıcı bölge aslında.
Aynen değil mi? Buralar hep böyle simitler var.
Tabii ki de. Mesela tabii ahtapotu simit yaptık.
Aynen.
Balıktan tabii ki.
Ahtapot simit mi bu? Oo süper. Ben ilk defa karidesli enginar görüyorum.
Evet. Şimdi e,
Ba- bazı ilkleri yaşayacağım burada. Ben görüyorum onu.
evet.
Bak.
Yani ben bir Egeli olarak, bir Adalı olarak şimdi Bursa'da şunu söyleyebiliyorum. Yani enginar bizim veli nimeti ürünümüz gibi bir şey yani. Veli nimet.
Deniz mahsulleri içinde olmazsa olmazlar var.
Ya farklı yorumlar burada da var.
Evet. Burada da
Mesela bakın şurada mesela bir e, sizlere şunu söylemek isterim. Yapmış olduğumuz farklı ürünler dışında imza ürünlerimiz de var.
şu nedir?
O broşetle yapıyoruz. Mısır ekmeği ve tosttan oluyor.
Ne?
Üzerinde levrek ve özel bir sos ile oluyor. Daha böyle katmanlı bir derisi oluşu daha güzel hale getiriyor.
Daha lezzetli çıkıyor değil mi? Aynen. Peki.
Ama e, dediğim gibi her zaman olmuyor. Her şey önümüzde.
Peki yeğenim.
Efendim yeğenim.
Şimdi biz geçelim masaya, bekleyelim.
Geçelim, bekleyelim, görelim.
Ha? Tamam.
Hünerleri görelim.
Osman eyvallah.
Efendim, şimdi mezeleri seçtik.
Evet.
İnanılmaz güzel dolap. Tebrik etmek lazım değil mi?
Şimdi tadalım, ondan sonra karar verelim. Ben hep burada olduğum için biliyorum. O yüzden sizin bilmeniz lazım.
Tamam, bakacağız biz de tadacağız.
İnşallah. Ege.
Ege'yi buraya getirdiniz.
Ege'nin bütün nimetleri burada diyebilirim ya.
Abi başlayalım mı? Şimdi şurada çok güzel bir
Evet, fava.
fava görüyorum.
O bizim oralarda eskilerden yapılan bir meze aslında. Üzerinde karamele soğan ve çam fıstığı var. Bu daha böyle bir keyifli hale. Favayı sevdirdik diyebiliriz. Çoğu kişi ben fava yemem diyen insanlar buna özel geliyorlar.
Hemen bakacağız abi o zaman değil mi?
Tabii.
Evet abi, şuradan hemen alıyorum. Üçün üstündeki karamelize soğan zaten olayın son noktası gibi görünüyor.
Evet. Yani bu devirde çam fıstığı kullanıyoruz.
Evet. Bıra- Yeğenim.
O da ayrı bir konu.
Bu gözlük ne ya? Şamarı yiyeceksin yemin ederim ha.
Özür dilerim, yol yapan yer.
Tamam. <laughs> Şamarı o atıyor ya. Evet abi bakalım. Evet abi hemen şöyle tadalım.
Soğanla favanın buluşması bayağı farklı.
Evet şimdi ne var biliyor musun?
Karamele soğan.
Ee, böyle bir şeker tadı var.
Hı?
Çok güzel bir tat. Bu şeker tadı yani inanılmaz bir lezzet katmış. Hani e, belli bunun içine mutlaka bir tutam şeker atılmış, değil mi?
Var, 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 kesin var. Pekmez de olabilir.
Bal diyebiliyoruz ona. Bal.
Bal, bal mı?
Bal.
<laughs> Bal, bal peki, pek söylemiyorum.
Evet. Herkes.
Ben tabii şu karamelize soğanlı olandan da biraz alacağım. Demin karamelize soğan gelmedi çünkü. Yani e, şöyle, her yerde fava yedim. Memleketi olan e, işte e, Mersin'de bunu yedim. Ama gerçekten tebrik ederim, süper.
Afiyet olsun.
Şimdi bunları yedim. Harika. Ben hemen arkasında ya siz de ark bir de bunlar niye bakıyorlar abi ya? Yesenize oğlum, siz de alsanıza, baksanıza tadına. Size de soralım. Bunlar orada seyrediyor. Acaba nasıl diyor, değil mi? Şimdi kabak geldi sıcak sıcak, değil mi? Ben hemen şöyle sana hemen servis edeyim şunu.
Bu çıtır kabağı da bu şekilde servis ediyoruz.
Bir bakalım abi, biz de bakalım.
Yani bunu çiğ halde görseniz salatalıkta yersiniz, öyle bir şey.
Öyle diyorsun yani.
Tabii. Bizim burada şöyle bir
Çok çıtır değil mi ya hakikaten? Çatalla keserken çıtır çıtır ses geliyor yani. Hı.
işletmemizde genelde şöyle bir konu, konuyu izliyoruz. Böyle her şeyin en kalitesini değil ama her şeyin zamanında alıyoruz biz.
Evet.
Konumuz bu.
Şimdi ne var biliyor musun? Dikkat ettin mi? Aslında buna birazcık e, sarımsaklı yoğurt giderdi gibi geliyor bana. Ama tabii müşterilerin birçoğu sarımsak olur da aman ağzım kokar diye yemiyor.
Evet, sen
Ama biz de bunu sarımsağı koymadan olmaz değil mi?
bence de, bence de çok doğru bir yaklaşım.
Aynen. Güzel de yağlarını da atmışlar içine zaten.
Evet.
Harika. Bundan şu geri kalanını da affetmeyeceğim. Şimdi pazar günü
Afiyet olsun.
Hep birlikte izliyorsunuz biliyorum ama buna imreniyorsanız geleceksiniz. <laughs> Yani yapacak Bursa'ya gelmeniz gerekiyor.
Bekleriz.
Bunun daha ötesi yok. Şimdi şurada kabak var biliyorsunuz değil mi?
Evet, o beni bu ara çok üzen bir ürün.
Çünkü sabahları bu kabak toplanır. Tamam mı yeğenim?
Daha kapanmadan biraz.
Bu kapanmadan bu çiçek, tamam mı? Çiçeğe kapanmadan hemen alırsın bunu. Limonunu da alırsın buradan. Buna bir güzel de böyle birazcık limon sıkarsın.
Bu beni üzen derken şu konuda üzüyor.
Yeğenim sıkayım mı? Tamam.
Artık ayrılma zamanı geldi.
Hah.
Kabağın da mevsimi gidiyor.
He, değil mi? <laughs> Evet, evet.
Yani o da beni çok üzüyor.
Aynen.
Bizim aslında işimizin en güzel yanı bu. Bazen çok seviniyoruz bazı ürünler geliyor diye. Bazen de işte bunların artık bir ara verme süreci başladı. O da beni üzmeye başladı. Eylül son dilimi yok artık.
Şimdi içinin bir defa e, malzemesi o fıstığın tadı geliyor. Karabiberle de boğmamışlar.
Kesinlikle öyle.
Tamam mı?
Kesinlikle öyle.
Boğmadıkları için de çok güzel.
Çiçeğin tadını almak önemli.
Aynen o çiçeğin tadını da alıyorsun. Harikasınız.
Afiyet olsun.
Şimdi ben, sen yemedin.
Ya yavaş yavaş yiyorum.
Alerjin mi var? Ama bunun yavaşı yok ki. Tadacağız da hani yorum yapacağız ya.
E, tamam tamam peki. Ben hep yediğim için.
He.
Müdavimlerimizden olduğu için.
Aynen. Süper, tamam. <laughs> Ya <laughs> öldürecek beni yemin ederim. Evet, şimdi senin
Buyurun.
övündüğün ürünlerden bir tanesi burada.
Tabii canım, o bizim hikayemiz diyebilirim.
Heh.
Yani o Rum usulü levrek marin biz farklı bir boyuta getirdik onu.
Şimdi levrek marini her yerde yiyebilirsin yeğenim.
Evet. Ama böylesini yiyemez.
Tamam mı? Böylesini yiyemezsin. Bakacağız.
Bizim e, burada şöyle bir şey var.
Evet.
Yaptığımız marinlik levreklerin biz kilogramına dahi dikkat ediyoruz. Yağ oranına dahi dikkat ediyoruz.
Hmm.
Biz bunu soya soslu, nar ekşili, taze soğanlı ve balzamik sirkeli yaptık. Yani daha böyle bir levreyi bir soft, daha böyle bir mayoş tada getirdik.
Aynen.
Tutar mı tutmaz mı dedik. Sonra hardallıyı unuttuk. Hardallıyı unuttuk.
Bence bence tutar yani.
Yani ürünün zirveleri oldu. Artık yani her sabah e, levrek lazım mı diye korkudan bunun yüzünden her şey lazım oluyor.
Levrek marinin içinde e, sence hardallı soslu mu bu mu?
Ya burada şöyle, genelde böyle çok mix yapıyordu. Fakat son dönemde ben onun uyarılarımla Osman yeğenim bunu düzeltti. Çünkü aksi takdirde balığın ya da ürünün tam anlamıyla tadını alamıyorsun. Mesela dut koyuyor, üzerine başka meyveler, leblebi örnekteki ama yakışmış. Hep yeni şeyler deneniyor ve başka bir yerde hiçbir şey bulamayacağınız mezeler. Yol yapan yeğenim. Bu konuda da İsmail yeğenim, işletmenin sahibi, kendi evinin sahibi söylemiştim. Çok titiz. Her gün kontrole geliyor, ürünleri kendi seçiyor, alıyor. Tazeliğe, hijyenliğe çok zaten dikkat ediyor.
Vallahi ya.
Öyle olunca başarı ortaya çıkıyor.
Valla işte aynen öyle oluyor o zaman. Şimdi e, biraz sonra ara sıcaklar da gelecek.
Evet, yolda var.
Ondan sonra yoldaydı, geldi.
Çıtır kabak efendim bu da. Ha, geldi bir tane daha var.
Çıdır kapak. Ha, vardı burada da. İyi oldu.
Bir daha geldi ha.
Güzel. Bir daha gelsin, bir daha gelsin.
Bir daha yeriz.
Hiçbir şekilde bir şey yok. Peki ben beğendim.
Afiyet olsun.
Evet. Bunu gerçekten beğendim. Hep alıştığımız şey yok. Ne derler?
Yani burada farklı lezzetleri sevdirebiliyoruz ya, o çok güzel bir şey.
Aynen. Aynen.
Bir de biz Bursa'da yani bunu yapmak da çok önemli bir şey.
Şimdi aynen aynen.
Çünkü çok kaliteli, çok güzel restoranların içinde geldik. Bursa'daki o restoranların ne kadar güzel olduğunu görüyoruz. Burada da bu başarıyı sağlamak bizi mutlu ediyor.
Valla şimdi şu olmazsa olmaz balık pastırmada.
Balık pastırmada olay baktığınızda buradan sekiz rengi göreceksiniz.
Abi peki bunun içinde ben şimdi şunu merak ediyorum.
Buyurun.
Bunun içinde e,
Bunun içinde biz bunu kılıçtan uyarladık.
balık olarak ne var? Şimdi ara sıcaklar da geldi. Ara sıcaklarda şurada bir böyle boncukları bile ayrılmamış tereyağında harika bir.
Şimdi ahtapotta tabii siz de çok karşılaşıyorsunuz. Yumuşaklık derecesi çok önemli. Bakın burada şöyle göstereceğim.
Tamam, peki nasıl elde ediyoruz bu yumuşaklığı?
Onun sırrını lütfen yeğenim açıklasın.
Yok sen nasıl soruyorsun?
Ben açıklayamam.
<laughs> Tamam, peki.
Bilmiyorum.
<laughs> Eyvallah. Ne yapıyorsun?
Efendim geleneği bozmuyoruz diyebilirim. Yani elle dövüyoruz.
<laughs> Elle mi dövüyorsunuz?
En basit olay tabii ki de o.
Vallahi artık çamaşır makinesine atıyorlar bunları.
İşte bizim benim çeyizimde de yok bu çamaşır makinesi, burada da yok.
He?
Hiç
Vallahi.
Bu arada çok önemli bir ürün daha geldi yol yapan yeğenim.
merak etmeyin.
Ha. O neydi?
Efendim onun bir hikayesi var. O öyle e, yani nasıl arzu ediyorsanız.
Onun hikayesini bekleyelim o zaman. Önce şunları bir tadalım. Tamam. Şöyle alalım abi şuradan.
Yalnız yani onu bıçak kullanmanıza gerek yok. Yani kaşıkla gel.
Aa, hakikaten bir denedim ben de şimdi e, çok doğru söylüyorsun.
Ahtapotu tandır diye uyarladık. Bunun asıl olayı bir de hakiki safran yapmamız.
Şimdi ne biliyor musun? Bunu dilinle böyle ezebilirsin işte. Hani sakız gibi wink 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 yok.
Evet.
Ve <clears throat> tereyağının buram buram kokusu geliyor abiciğim. Tandır lezzetinde olmuş. Ee, ben mesela Samsun'da, Sinop'ta yediğim e, tandırları da bu şey tandırı, e, kalkan tandır.
Kalkan.
Yani aşağı yukarı tatları aynı biliyor musun?
Afiyet olsun. Gerçekten afiyet.
Çok güzel. Harika olmuş. Tamam. Burada tabii yerli kalamarımız var zannedersem. Bu yerli kalamar. Çünkü yerli kalamar olmasa bunlar halka halka gelir.
Zaten
Tamam mı?
Tabii.
Hiç başka bir şey olmaz bunlardan.
kalamar yerli olmasa olmasın zaten.
Aynen. Olmasın. Peki. Şuradan hemen bakalım. Nasıl bir e, sos hazırlamışsınız buna?
Ha, o da çok önemli tabii ki de.
Tamam. Şimdi bu da çok yumuşak.
İşte önemli olan o.
Çok güzel.
Saatinde ve dakikasında olması önemli. Çok olmak da kalamarı işlerken yaptığınız en ufak iyi yapayım diye yaptığınız hata da kötüye yoruyor.
Tarator sos biraz daha böyle ekmek olabilirdi ama birçok yerde ben yediğimde hep bu e, tarator sosu e, mayonezle yapıyorlar. Yanlış yapıyorlar. Mayonezin olmaması lazım. Tarator soka, sosa girmez. Öyle değil mi?
Ketçaplı olacak.
<laughs> Tabii. Ketçap olacak abi. Başka ne olacak yani? Peki. O geldi, o geldi, bu geldi. Şimdi bir de bundan tatmak istiyorum ben. Şuradan alalım. Şimdi bunun içindeki sosun ne olduğuna da bir bakalım.
Bu deniz mahsullerinden oluşan bir ürün.
Oo, bunda yok yok ya.
Kesinlikle.
He? Evet vallahi yok yok.
Bunun içerisinde satırdan çekilmiş kalamar var. Karides var.
Pastırmamız da geldi.
Ah, pastırma geldi.
Yol yapan yeni.
Eşref.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok güzel pastırman var ha senin.
Evet, aynen. Bursa'da yiyebileceğiniz en güzel pastırma.
Mikrofon alabilir miyim? Zülküf Bey çok eski. E, bu sektörde kırk senesi var. Çocukluğundan beri başladı. Sıfır hatayla hizmet verir. Neler söylemek istiyorsun?
Ve emek bu sektörden emekli oldum. Alaaddin Çakıcı'nın, Evren Evcil herkese hizmet etmişimdir. Şimdi sıra sizlerden.
İtalyan gibi ha. Konuşamıyor.
<laughs>
Yabancı Michael Jackson'a da hizmet etmiş miydin?
Ki en eskilerden.
He, Michael Jackson'a da.
Onlara Samantha Fox araya gelmişti orada.
Samantha Fox.
Evet.
Samantha değil değil mi? Samantha. Onun kardeşi bu.
Samantha Fox. Evet. <laughs> Yani.
<laughs> Evet, tamam. Eyvallah. Ee, şimdi bu tabii bu da çok e, güzel olmuş. İçinde yok yok bunun. Her şey var.
Ama yakışan yakışana var.
Evet, yakışan yakışana her şeyi koymuşlar vallahi, helal olsun. Harika olmuş.
Dışında dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum ama e, siz şu an dış, dış katmanı onun bayat ekmekle yapılan bir katmanı var.
Ha, değil mi?
İçerisinde tabii satır çekilmiş karides, kalamar ve ahtapot var.
Şimdi insanlar şu sosu koyuyorum. Merak ediyorlar o sosun ne olduğunu. O sosu ben şefe söyledim. Lütfen böyle bir sos getirir misin bana dedim. O da bu şefi get, şef getirdi bu sosu. Onu böyle oturup e, çorba gibi bile içebilirsin.
Çorba gibi. Çorba gibi içilebilir.
Değil mi? Çok güzel değil mi?
Çok güzel, lezzetli.
Hemen şuna bakayım. Hmm. Buna gelen mükemmel olmuş. Yakışmış. Ara sıcaklarımızı da aldık.
Onun e, evet. Şimdi sizlere çok güzel bir çupra yorumlayacağız.
Şimdi hmm.
Ama ne olduğunu gelince görün, olur mu?
Tamam.
Yani şimdi şey yapmayalım. Geldiğimizde görün.
Tamam, bekliyoruz o zaman.
Evet, şimdi bu balıklar da geldi.
Balığın pişmesi nasıl gördünüz mü?
Abi yani o kadar hava karardı biz balığın pişmesini beklerken.
Ya yapacak bir şey yok.
Ama em- özel emek harcanıyor yani, kolay değil.
Şimdi gelen ne abi, bir soralım mı? Ne, ne geldi?
Tabii soralım.
Şimdi bu gelen çekme böyle misinamıza takılan bir tane çupramız. Geçen arkadaşlara çıktığımızda böyle bir avda denk geldi. Yağı da güzel, suyu da güzel. Biz bunu size böyle bir dolma tarzında yaptık.
Ha, bize özel bir çupra bu.
Yani daha doğrusu nasibiniz varmış diyeyim, daha iyi olur. Ben giyecektim bunu ama size güzel olur.
Ha, değil mi? Evet.
Hadi başlatalım.
Yanaklar kırmızı, gel bakalım.
Bir gösterelim al yana.
Gel buraya, buraya gel.
Evet, Küçük Joe'nun yeğenlerinden.
Ha.
Yalnız bunu arkadaşım size güzelce yorumlayacak.
Bakar mısın abi ya? Maşallah.
Olayı bu şekilde gerçekleşiyor.
Abi şu üst tarafta kestiğin var ya.
Evet.
Kılçıkları da tek tek ayıklıyor. Neydi kardeşimin adı?
Mehmetcan, e, Kemal.
Mehmetcan.
Pardon Kemal şefimiz.
Kemal. Kemalcan. Hiç canım anı yok.
Kemal de buranın
Sadece Kemal.
Kemal Bey'imiz. On numara ve garson arkadaşlarımızdan biri kendisi de. Bunlar bu işin doktoru artık.
Evet. Bir dakika dur, şimdi ben tadıma geldik. Buyurun. Hemen bakalım abi şöyle.
Sıcaktır, di- dikkat et.
Ben bunu çoğu misafirime ayıklayıp getirdiğimde çupra olduğunu söylemiyorum, biliyor musun?
Ne diyor?
Yorumlayın diyorum. Ee, ne olduğunu siz bulun diyorum. Ama hayır. Çupra olduğunu anlayamazsınız. Gözünüzün önünde ayıklandı, yine inanmayacaksınız.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Süper. Çok iyi olmuş.
Çiftlik mi?
Çiftlik değil. Çiftlikte bu kadar büyüğünü bulamazsın.
En güzel.
Çiftliğe karşıyız.
Bizim e, misafirimiz arıyor beni. Diyor ki e, Osman diyor yarın geliyoruz, bize fener balığı yap. Benim de cevabım kendisine şu oluyor. Nasipse.
Aha, değil mi?
Nasipse.
Bak.
Yani ben de çok isterim fener balığı ona yapmasını yani ama nasipse. Ben arıyorum, ne varsa nasibimize ne varsa o geliyor. Onu yapabiliyoruz yani.
Fener gelmiyor. Galatasaray geliyor.
Galatasaray gene formda. Maalesef Beşiktaş da üzdü bizi, Fener de üzdü, Başakşehir de üzdü.
Efendim çupraya gelecek olursak.
Evet.
<laughs> Yani konumuz ondan ibaret.
Evet. Süper.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş. İçinin bir defa en önemli şey bu balık pişerken içinin suyunun kaçmaması.
En önemli noktalardan biri.
Bu içinin suyu kaçmadıysa balık tamam diyoruz yani bunu.
Ben sizden size de servisini yapayım. Afiyetler olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkür ederim.
Hmm. Evet. Çok güzel olmuş. Vereyim vereyim. Şimdi hemen bundan tattım, harika. Hemen
Ben şu balık hakkında bir şey söylemek istiyorum.
söyle.
Şimdi bildiğiniz üzere barbun balığını seven çok sever, sevmeyen hiç sevmez.
Aynen. Dip kokar diye.
Bunun sebebi nedir? Dip kokar diye.
Aynen.
Şimdi bunu avlarken de avladığınız mevki de önemli.
Neresi?
Ya bizim açıklarda Ege'de avladığımız balıklar bunlar. Bu dip barbunu değil. Biraz da kaya barbuna kaçıyor ama daha oluşum olmamışlar.
Aynen.
Ben kıyamadım. Hemen yeme kararı aldım. <laughs> Bekletmedim yani.
Peki.
Gayet afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Önce sana teşekkür ederim. Ayağına sağlık. İyi ki varsın. İyi ki getirdin böyle bir yere bizi tanıştırdın. Harika olmuş.
Sana da çok teşekkür ederim bu ikramlar için, bu güzel şeyler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Afiyet olsun. Her zaman.
Her biri harikaydı.
Teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Onur ettiniz.
E, sağ olun. Efendim, haftaya başka mekanlarda, başka yerlerde, başka balıklarla görüşmek üzere.